Benim için en önemli olan hususlardan biri tabii ki de kütüphane imkanları, yurt içinde ve uluslararası alandaki bilimsel projelere hazırlık ve katılım süreçleri. Okulun kesinlikle bana bunları sağlaması gerekiyor.
Çünkü çok fazla teknoloji gelişiyor, medya değişiyor, birçok sistem değişiyor. Bunları beni hazırlayabilecek, beni o zamanın koşullarına göre eğitebilecek, mezun olduğumda da dönüp üniversiteye eğitim alabileceğim bir üniversitede okumak isterim açıkçası.
Benim e, mezun olduktan sonra da bu bölümü okumamla beraber gelişen teknolojiye ayak uydurabilmem gerekiyor. Bunu ben dört beş yıl sonrasına değil, bölümü okurken dahil olmak istiyorum. Bu anlamda okulun bana sağlamış olduğu alanlar, laboratuvarlar, ekipmanlar çok önemli.
Hayalimdeki üniversite öncelikle ben kampüsün yirmi dört saat canlı olmasını istiyorum. Yani ben gece de gelsem, sabah da gelsem sosyalleşebileceğim, bir şeyler paylaşabileceğim ve eğitim alabileceğim, sorularıma yanıt bulabileceğim insanların kampüsün içerisinde olmasını istiyorum. Üniversite demek sadece akademik eğitim değil, aynı zamanda sosyal becerileri de geliştirmesi için çok önemli bir alan sunuyor bize. Bu sayede oluşturacağım network'ü, ileride yürüyeceğim iş kolunu ya da sektörü kendime seçip burada da kendime geniş bir çevre edinebileceğimi düşünüyorum.
Benim için üniversite tercihimi en çok akademik kadro ve laboratuvar imkanları etkiliyor. Akademisyenlerin öğrencilerle ne kadar ilgili olduğu ve laboratuvar imkanları ne kadar üniversitenin kullandırdığı öğrenci çok önemli. Mezun olduğumda kendimi eksik gördüğüm bir konuyla düşünmek istemiyorum.
Benim hayalimdeki üniversite son derece yenilikçi olacak. Yani günümüz günümüzün son teknolojisini kullanacak, beni ona yönelik hazırlayacak ve daha sonrasında ben mezun olduğum zaman bile yeni bir teknoloji iş hayatında ortaya çıkarsa ben tekrardan üniversiteme gelip e, bu yeni teknoloji hakkında bilgi alabileceğim. Bana sunabilecekleri yurt dışı imkanı olsun, onun dışında kampüsteki sosyal imkanlar olsun, fizik imkanlarına bakarım.
Üniversite tercih ederken alanların geniş olmasına, sosyal olarak rahat hareket edebileceğim yerlerin olmasına, arkadaşlarımla etkinlik yapabileceğim, rahat bir şekilde, konforlu bir şekilde gezip dolaşabileceğim. Bunu sadece kampüs içi değil, kampüs dışında da ulaşımın rahat olması, ailemden uzak kalmamak, bunlar çok etken sebeplerdir.
Sosyal aktivitesi benim için daha önemli. Sürekli ders çalışmak zorunda kalacağız ama bir yandan da nefes alabileceğimiz, yeşil alan görebileceğimiz, kendimizi rahat hissedebileceğimiz, ezberci eğitimden uzak, sportif aktivitelerine önem veren, kültürel e, olanakları bana kolayca sağlayabilecek bir üniversite hayalim var.